Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Mert Ramazan Demir'in yeni reklam çekiminden yepyeni görüntülerini getirdim. Mert Ramazan Demir, Head and Shoulders'ın reklam yüzü oldu. Şampuan markasının reklam yüzü olan yakışıklı ve karizmatik oyuncumuzun ilk görüntüleri bugün yayınlandı. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Eğer sizler de bu tarz haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.